Güneşli bir günden merhaba. Bugün su orucumun dördüncü günü. Öğlen oldu. Öğlen çıktım. Çok güzel bir enerji var yine. Ee, ama akşamı da bir o kadar da kötüydü. Ee, tabii biraz akşamından bahsetmek istiyorum. Üçüncü günün akşamında bir lavman yaptım. Ama çok müthiş şekilde rahatladım. Yani onu yapmasam sanırım bırakırdım yani. O derece ee, rahatlattı beni. Ve midede olan şeyler çıktı yani büyük abdest olarak. Daha varmış yani demek midede. E tabi bir bel ağrısı falan, müthiş bir ağrı devam ediyordu dün akşamdan. Yani o ağrıyla uy- uy- uyumaya çalıştım. Hatta uyuyamadım. bir iki saat koltukta oturmaya çalıştım. İşte ne bileyim düzleştim falan, yana yattım. Bir türlü olmadı yani öyle. Neyse ondan sonra bir şekilde kendimi hani yatmaya zorladım falan. İşte sabah uyandım, ağrı da gitmiş çok şükür. Yani gerçekten çok rahat bir vücutla uyandım. Ama mide düne göre çok daha boş yani böyle. Ee, yani tabii dünkü lavmanın etkisi de var biraz. Ee, şu an yani bugün biraz bir tık böyle bir açlıktır, böyle bir can çekmedir. Bugün asıl oldu. Diğer günler çok fazla yoktu yani. Ama mide e, gerçekten çok güzel rahatladım. Vücut olarak da yine enerjim e, yerinde. Çok güzel. Böyle ağzımda bir kuruluk var. Böyle anlamadım. Su da içiyorum aslında. Bir de yani sabaha doğru bir kulak çınlamasıyla biraz böyle bir şey oldum böyle. Nasıl söyleyeyim? Bir çınlama falan oluyordu böyle kulakta. Ya da o da artık büyük ihtimalle hani kalkmam <laughs> gerektiği midir bilmiyorum. sekiz dokuz saat uyumuşum yani. Akşama doğru yine bir yayın yapacağım. Şimdi yürüyüş yapıyorum. İşte ee, artık kilo verme kısımları böyle azaldı gibi. Çünkü bir kilo ya gidiyor ya gitmiyor yani. Akşamki durumda yine bir e, güncelleme yapacağız. Bir durum atacağım yani böyle kiloyu falan işte enerji durumu. Bakalım dört Güzel gidecek gibi sanki umarım. Yani hedefim on diyordum, bilmiyorum ama e, yani bilmiyorum, on da olabilir ama ben yedi de belki bırakabilirim ya. Çünkü ilk defa denedim bu su orucunu. O yüzden yani sonrasında tekrar başlarsam başlarım bakalım. İyi bakalım. Bay bay.